Kanka bunlar neden abone olmuyor bilmem. Neden abone olmuyorlar? Evet. 3 aboneydik. Kaç abone olduk? 3 derken. 3 artı 3 kaç yapar? 7 yapar. Hayır, 6. Senin şapşal. Sen kime şapşal dediğini sanıyorsun? Sana. Kime? Sana. Kime? Sana. Kime? Sana. Kime? Sana. Kime? Sana. What ya? Ab dostum, seni görebiliyorum. Kimi görebiliyorsun? Sen burada ne arıyorsun? Konuşmamı yapmadım bile. Yürü git. Evet, seni görebiliyorum. Abone olmadığını görebiliyorum. Bu yüzden abone ol. Yoksa bu şapkayı bir yaparım. Şaka. Evine baskın atarım. Bu da şakaydı. Roket atar. Bu da şaka. Her şey şakaydı. Hiçbir şey duymadınız, etmediniz ama abone olmayı unutuyorsunuz. Evet. Abone olmalısın. Şu abimize soralım. Kanka, kanki, kanki, ma, şapşi. Efendim. Bana bir baksana. Hayır. Neden? Beni fırlattın. Fırlatmadım. Sadece seni kovdum. Konuşmamı yaptım. Hangi konuşmayı? Dedenin köyünün Birleşik Krallığı'nın devletinin konuşmasını. Evet, şaka değil mi? Aynen. Tamam, bakacağım. Hapşura. <laughs> Kardeşim biraz yanlış döndün ama hayır, ben böyle duracağım. Evet. Kim? Evet, şimdi sen bana abone misin? Hayır. Sen kime abonesin? Kimseye. Bana abone ol. Hayır. Neden? Hayır, dedenin köyü. Aha. <clears throat> Ha, bu adam gibi olmak istemeyenler abone olsun. Şaka. Biz sadece bir oyun, hiçbir şey görmediniz, etmediniz. Ama ölmediğimi sorgulamayacaksınız. <gasps> Evet, tam oldu. Ve bu kıyafetim. Kıyafetim, abone ol.